Merhaba, bu videomuzun konusu üçgen ve kare. Üç köşeli ve üç kenarlı şekillerle başlayalım. Örneğimizi inceleyelim. Üç köşesi olan şekillerin üç de kenarı var. Biz bu şekilleri üçgen olarak adlandırıyoruz. Üçgenler farklı farklı şekillerde de olabiliyor. Üçgenleri incelediğimizde köşe kısımları her zaman sivri kısımlardır. Sivri olan kısımlara biz köşe diyoruz. Kenar kısımları ise köşeleri birbirine bağlayan kısımlardır. Köşeleri birbirine bağlayan kısımlara da biz kenar diyoruz. Bu bilgiyi verdikten sonra etkinliğimize başlayalım. İlk etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki üçgenlerin köşelerini kırmızı, kenarlarını ise mavi ile göstermemizi istemiş örnekteki gibi. İlk örneğe bakalım. Köşelerini gördüğünüz gibi kırmızı noktalar ile belirlemiş. Kenarlarını ise mavi çizgilerle çizmiş. İlk örneği gördükten sonra sonrakini birlikte yapalım. İkinci üçgende birlikte köşeleri işaretleyelim bakalım. Önce üstteki köşeyi işaretledim. Söylediği gibi kırmızıyla. Sonra alttakileri işaretliyorum. Ve elime mavi kalemimi alıp kenarlarını da mavi ile çizmeye çalışıyorum. Burada benim çizgilerim biraz e, yamuk ve titrek olabilir. Siz elinizde kaleminizle daha güzel bir şekilde çizebilirsiniz. Bir sonraki örneği de videoyu durdurup kendiniz yapın bakalım. Harika, sizi tebrik ediyorum. İkinci etkinliğe bakalım. Noktalı kağıtta verilen üçgenlerin, üstte olan üçgenlerin aynısını alta çizmemizi istiyor. İlkini birlikte yapalım bakalım. Yukarıda ortadaki noktadan üçgeni en alttakine kadar çizmeye başlamış. Ben de buradan yapabildiğim kadarıyla çiziyorum. Ve tekrar yukarıdan aşağı doğru çizmeye başlamış ve aşağıda çizdiklerini birleştirmiş.
Yukarıdakinin aynısı oldu. Ben kırmızı kalemle seçtim, çizdim. Ama siz yukarıdaki mor, yeşil ve turuncu olarak kalemlerinizi seçip aşağıdakilerle aynısı gibi çizebilirsiniz. Şimdi videoyu durdurup diğer iki örneği sizin yapmanızı istiyorum. Tebrik ederim. Etkinliği yaptığınızı varsayıyorum ve bir sonraki sayfa, sayfa yüz yediye geçiyorum. Bu sefer dört köşeli ve dört kenarlı şekillere bakacağız. Örneğimize bakalım. Dört köşesi olan şekillerin dört de kenarı var. Biz bu şekillere dörtgen olarak adlandırıyoruz. Bakalım, karenin dört köşesi var. Sayalım bakalım. Bir, iki, üç, dört. Bir de yanda küçük kare var. Bakalım onun kaç köşesi var? bir, iki, üç, dört. Gördüğümüz gibi karenin dört köşesi var. Peki kenarlarına bakalım kaç kenarı var? Kenar neydi? Köşeleri birbirine birleştiren çizgileri biz kenar diyorduk. bir, iki, üç, dört. Gördüğümüz gibi diğer küçük karenin de dört kenarı var ve bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgene bakalım. Dikdörtgenin de dört köşesi ve köşeleri birbirine bağlayan dört kenarı vardır. Ama kare ile dikdörtgen arasında şöyle bir fark var. Karşılıklı kenarları her zaman birbirine eşit oluyor. Bu kenarların uzunluğu birbirine eşitken üst ve alt kenarların uzunluğu da birbirine eşittir. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra birinci etkinliğimize geçelim. Bize karenin köşelerini kırmızı, kenarlarını mavi göstermemizi istemiş. İlk etkinliğe bakalım. Köşelerini kırmızı göstermiş gördüğünüz gibi, kenarları da mavi göstermiş gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci örneğime bakalım. Hemen köşeleri kırmızı ile işaretlemeye başlıyorum. Evet, köşelerimi işaretledim. Şimdi kenarlarımı da mavi ile işaretleyeceğim. Kenar neydi? Köşeleri birbirine bağlayan çizgilere ben kenar diyordum. Sonraki örneği de birlikte yapalım. Hemen kırmızı kalemimi elime aldım ve köşeleri işaretliyorum.
Köşeleri birbirine bağlayan kalemimi de mavi ile işaretledim. Şimdi siz de videoyu durdurup son kalan kareyi örnekteki gibi yapabilirsiniz. Tebrik ederim. Bir altta da ikinci etkinliğimizde dikdörtgenin kısa kenarlarını maviye, uzun kenarlarını ise kırmızı ile göstermemizi istemiş. Hemen ikinci dikdörtgenime bakalım. Kısa kenarlarına bakıyorum. Mavi kalemimi elime aldım ve kısa kenarları mavi ile çizdim. Uzun kenarlarını da kırmızı kalemimi elime alıp çiziyorum. Bir sonraki örneği de yapalım. Mavi kalemimi elime aldım ve kısa kenarlara bakıyorum. Alt ve üst kenarın kısa olduğunu görüyorum ve işaretliyorum. Kırmızı kalemimi de elime aldım. Uzun kenarlara bakıyorum ve kırmızı kalemimle işaretliyorum. Şimdi videoyu durdurup son kalan şekli de sizin kendinizin yapmanızı istiyorum. Bir sonraki sayfamıza birlikte geçebiliriz. Sayfa yüz dokuzdayız. yüz dokuzda da köşesi olmayan şekilleri görüyoruz. Örneğe bakalım. Çemberin kenarı ve köşesi yok. Daha önceki üçgende, karede ve dikdörtgende gördüğümüz gibi sivri bir kenar göremiyoruz çemberde. Madeni bir paranın sınırları çemberdir diye bir örnek vermiş bize. Yani çemberin sınırları dışında gördüğümüz kısımdır. Evet, bu örneği de verdikten sonra ilk etkinliğimize bakalım. <clears throat> İlk etkinliğimizde aşağıdaki boyalı alanların kenarlarını örnekteki gibi çizin demiş. Örnekte görüyoruz. Mavi çemberin dışını tam sınırlarından çizmiş. Bir sonraki dikdörtgene bakalım. Kalemimi elime alıyorum. Sınırları neydi? Tam bitim yerleri. Dış kısımlarından çizmeye başlıyorum ve sınırları belirtiyorum. Dikdörtgenin sınırları böyleyken bir de üçgenin sınırlarına bakalım. Tekrar kalemimi elime aldım ve dış sınırlarını belirtiyorum.
Harika. Aynı birlikte yaptığımız gibi son iki kalan şeklinde sınırlarını belirtin bakalım. Tebrik ediyorum. Etkinliği yaptığınızı varsayıyorum ve birlikte üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Etkinlikte aşağıda verilen şekillerle adlarını eşleştirmemizi istemiş. Bakalım üstteki şekle bakalım. Üstteki şekil yuvarlak ve köşesiz. Bunun adını yukarıda söylemiştim. Hatırlıyor musun? Harikasın. Evet, bu şeklimizin adı çember. Aşağıda da mavi bir tane çember olacak. Gördün mü? Haydi bakalım çember yazısıyla onu da eşleştir. Harikasın. Bir sonraki şeklimize bakalım. Yukarıda bir, üç tane köşesi olan nesne görüyorum. Üç köşesi olan şekle ne diyorduk? Harikasın, üçgen. Üçgeni aşağıda da bulabilir misin? Mavi şekillerin arasında da bir tane üçgen var. Eşleştir bakalım. Tebrik ediyorum. Sıradaki şeklimize bakalım. Bu şeklin dört köşesi var. Peki bu dikdörtgen mi, kare mi? Bütün uzunlukları birbirine eşit. Eşit olduğuna göre bu bir karedir. Harika. Peki kareyi aşağıdaki şekille de eşleştir bakalım. Görebildin mi? Evet, tebrik ediyorum seni. Bir sonraki şeklimizin de yine dört köşesi var. Ama dikkat edersen karşılıklı uzunlukları birbirine eşit. Yani bu şeklimizin adı da dikdörtgen. Aşağıda dikdörtgeni görebildin mi? Eşleştir bakalım. Tebrik ediyorum seni. Bu etkinliği de tamamladığımıza göre bu videonun sonuna geldik.